Merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bildiğiniz gibi Xiaomi telefonlarda sistem arama uygulaması olarak Google'un arama uygulaması kullanılmaktadır. Ben bu uygulamadan çok memnun değildim. Birçok kişi de memnun değilmiş olarak internette okudum. Bunun yerine alternatif bir uygulama aradığımda çok güzel bir uygulamaya denk geldim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. True Phone Dialer diye bir uygulama. Ben daha önceden indirmiştim. Sizinle birlikte kurulumunu yapalım. Varsayılan olarak ayarlıyoruz uygulamamızı. İznini veriyoruz. Diğer uygulamaların üstünde göster diyoruz. Burada en son olarak zaten ayarlanmış olarak geliyor. Uygulama bu şekilde karşımıza çıkıyor. Arama geçmişi, favoriler bu şekilde görüntüleniyor. Buradaki üç noktaya basıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Özelleştirilebilir çok seçeneği var çünkü. Temasını seçebiliyoruz. Ben aydınlık temayı tercih edeceğim. Burada sekmelerin yerini değiştirebiliyoruz. Tuş takımımızın yine ayarlamasını yapabiliyoruz. Büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Burada da ufak bir ayar yapalım. Fotoğraflar ve avatarı ayarlayabiliyoruz. Şöyle oval olanı ben tercih etmek istiyorum. Gelen çağrı ekranımız böyle olacak diyor. Random olarak bize böyle sunuyor. Biz burada da değişiklik yapacağız. Gelen kişinin fotoğrafını böyle kare bir şekilde yapacağım. Burada farklı modellerde gelen çağrı ekranı uygulayabiliyoruz. Asus, Meizu, Huawei, iPhone. Ben burada iPhone'u tercih edeceğim. Gelen çağrı ekranı bu şekilde olacak. Matrix filminden bir sahne konulmuş. Çıkıyoruz. Devam eden çağrı ekranımızı da özelleştirebiliyoruz. Fotoğrafı aynı şekilde küçük kare şeklinde yapacağım. Fotoğrafın boyutunu ayarlayabiliyoruz. Burada butonlarımızı değiştirebiliyoruz. En çok hoşuma giden özelliklerden biri bu. Aramayı kapatma butonu böyle olsun diyorum. Beklemeye al yanına koyacağım. Sesi kapatı yine yanına koyacağım. Buraya farklı bir özellik ekleyebiliyoruz yine. Ben bu şekilde burayı da ayarlamayı düşünüyorum. Devam eden çağrı ekranımız da bu şekilde olacak. Bir tane arama yapalım sizinle. Sesim gidebilir. Siz de göreceksiniz devam eden çağrı ekranını canlı olarak.
Devam eden çağrı ekranımız bu şekildeydi. Uygulamayı ben çok beğendim. İki haftadır kullanıyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Hani Google arama uygulamasından çok memnun olmadığım için böyle bir arayışa girmiştim. Herkese tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.